Arkadaşlar merhaba. Ee, geçen dersimizde en son sizinle pankreası konuşmuştuk. Pankreasın karma bir bez olduğunu, e, yaprak şeklinde olan bir bez olduğunu sizlerle konuşmuştuk ve pankreası kendi içerisinde e, ikiye ayırmıştık. Bunlardan bir tanesi hormon üreten kısmıydı. Bir diğeri ise sindirim enzimi üreten kısmıydı. Langerhans adacıklarının alfa ve beta hücrelerinin insülin ve glikagon hormonu üreterek bunları kana verdiğini, bu yüzden endokrin bez özelliği gösterdiğini konuşmuştuk. Ya da acinir hücreleri tarafından üretilip pankreas öz suyunda bulunan sindirim enzimlerinin Wirsung kanalı ile ince bağırsağa taşınmasının egzokrin bir özellik olduğunu sizlerle konuşmuştuk. Ünitemiz hormonlar olduğu için bizler sizinle pankreasın hormonu olan insülin ve glikagon hormonlarını konuşacağız. İnsülin hormonu dediğimizde Langerhans adacıklarının beta hücreleri tarafından üretilen hormonlardır. Bunun özelliği nedir dersek kandaki glikozun hücreye geçişini artıran bir hormondur diyeceğiz. O zaman kandaki glikozun hücrelere geçişini arttırdığına göre karaciğer ve kaslardaki glikojen sentezini hızlandıran bir hormondur. Aynı zamanda protein sentezi ve yağ depolanmasında görev alan bir hormondur. E, kan şekerini normal seviyeye indiren bir hormondur. E, normal bir seviyeye indirdiğine göre o zaman şundan bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki glikozun glikojene çevrimini sağlayarak kan şekerini yani glikozu normal seviyeye çıkartan bir hormondur. İnsülin azlığında kan şekerinin hücrelere girişi azalacaktır. Kan şekerimiz bu yüzden yükselecektir ve kan şekerimizin dengelenebilmesi için bizler fazla miktarda idrarla şeker atacağız. E, kişi susuzluk çekecektir, aşırı su tüketmeye başlayacaktır, fazla miktarda idrara çıkmaya başlayacaktır ve idrar testi yapıldığında kişinin idrarında glikoz yani kan şekeri varsa biz bu kişiye şeker hastası veya diyabet hastası ismini vermiş olacağız. Fakat diyabet kendi içerisinde tip bir diyabet ve tip iki diyabet olmak üzere ikiye ayrılır. Eğer ki tip bir diyabetten bahsediyorsak birey insülini üretemeyecektir. Bireyin kendi bağışıklık sisteminin pankreasta insülin üreten hücrelere saldırması sonucu eğer ki kişide bir şeker hastalığı oluyorsa, yani kişi insülin hormonu üretemiyorsa biz buna tip bir diyabet diyoruz. Kişi insülin hormonunu üretiyor fakat üretmiş olduğu insülin hormonunu vücut hücreleri tanımıyorsa, vücut hücreleri bu durumdan etkilenmiyorsa bu diyabet çeşidine de tip iki diyabet ismini vermiş oluyoruz.
Ve pankreasın ikinci hormonu olan glikogon, demiştik ki Langerhans adacıklarının alfa hücreleri tarafından üretilecektir. E, insüline zıt yani antagonist çalışacaktır. O zaman insülin glikozdan glikojene geçişi gerçekleştirirken glikojen ise e, glikogon ise glikojenin glikoza yıkımını arttıracaktır. O zaman şöyle diyebilirim. Kan şekerini normal seviyeye çıkartan hormona glikogon, kan şekerini normal seviyeye indiren hormona ise insülin ismini vermiş oluyoruz. Yani karaciğerdeki glikojenin glikozlara yıkımını arttırarak kana glikoz geçişini hızlandıran hormona biz glikagon hormonu ismini vermiş oluyoruz. Ve artık sizlerle son bezlerimiz olan eşeysel bezleri konuşacağız. Eşeysel bezler erkeklerde testis, dişilerde ise yumurtalık yani ovaryumlardır. Hipofiz bezinin ön lobundan üretilen F S H ve L H hormonları gelir. Testis ve yumurtalıkları uyarırsa bunlar kendileri hormon üretmeye başlarlar. Ve eşey bezlerinden üretilen hormonlar steroid yapılıdır demiştik sizlerle böbrek üstü bezinin korteks kısmını konuşurken. Şimdi başlıyorum. Diyorum ki dişilerde eşeysel bez dediğimizde aklımıza ovaryum yani yumurtalık gelir. Yumurtalıklardan östrojen ve progesteron hormonunu salgılıyoruz. Bu hormonlar neden önemlidir dediğimizde menstrual döngüyü yani adet kanaması dediğimiz olayı düzenleyen e, olaylardır diyeceğiz. Başlıyorum. Yumurtalıklardan salgılanan ilk hormon östrojendir. Mitoz bölünmeyi tetikleyerek döl yatağının iç çeperinin kalınlaşmasını sağlar. Çünkü herhangi bir gebelik olursa iç çeper kalınlaşsın. Aynı zamanda ergenlik döneminde dişiye ait ikincil eşey karakterlerinin oluşmasını sağlasın. İkincil eşey karakteri dediğimizde şunu söylüyorum. Üreme ile ilgili olmayan, yani ergenlik döneminde dişinin göğüslerinin büyümesi, kalçanın yuvarlanması, belin oyulması gibi dış görünüşle ilgili özellikler östrojen hormonu sayesinde gerçekleşmiş olacaktır. Progesteron hormonu daha önce sizinle böbrek üstü bezini konuşurken de söylemiştim. E, yumurtalıklardan salgılandığı gibi aynı zamanda korpus luteum yani sarı cisimden de gebeliğin beşinci ayından itibaren salgılanmaya başlıyor. Neden? E, çünkü Rahmin kalınlaşmasını ve kılcal damar bakımından zenginleşmesini sağlıyor. Bizler şu kuralı biliyoruz. E, madde alışverişinin gerçekleştiği tek damarlarımız kılcal damarlardır. Ve embriyo anne karnında anneden beslendiği için, sonuçta kanla beslendiği için, e, beslenme kılcal damarlar sayesinde gerçekleşeceği için içerisinde kılcal damar bakımından zenginleşmesine hem yardımcı olmak için hem de rahmin daha da kalınlaşmasını sağlamak için hem yumurtalıktan hem de plasenta yani korpus luteum'dan salgılanmaya başlayacaktır. Eğer ki az salgılanırsa progesteron hormonunun az salgılanması sonucu embriyo rahime tutunamayacak, yani düşük meydana gelmiş olacaktır. Geldim bir diğer kısım olan testislere. Erkeklerdeki eşey bez dediğimizde aklımıza testis geliyor ve testislerden salgılanan hormon nedir dediğimizde bu hormon bir testosteron hormonudur diyeceğiz. Daha önce de konuşmuştuk. Hipo, e, hipotalamus releasing faktörü salgılıyor. Bu releasing faktörün çeşidine göre hipofiz bezimizden L H salgılanıyor. L H geliyor. Leydig hücrelerimizi uyararak, testislerde bulunan Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonunun üretimini gerçekleştirmiş oluyor. Bizler zaten F S H sayesinde spermlerin oluşumunu gerçekleştirmiştik. F S H dişilerde yumurta oluşumunu, erkeklerde ise sperm oluşumunu sağlamıştı. Şimdi oluşan bu spermlerin olgunlaşmasını ve eşeysel organların gelişmesini sağlayan bir hormondur diyoruz. Aynı zamanda dikkat et, erkeklere özgü ikincil eşey karakterinin oluşmasını sağlıyor. Dikkat et, yine üremeyle ilgili kısım değil, dış görünüşle ilgili kısımdan bahsediyorum. Yani ergenlik döneminde erkeklerin sesinin kalınlaşması, sa-, e, bıyık sakal çıkması gibi, tüylenme gibi olayların yaşanması testosteron hormonu sayesinde gerçekleşen bir olaydır diyoruz. Ee, bunun haricinde sizlerle, e, çok fazla karşımıza çıkmayan fakat, e, atlamadan geçmek iste-, e, atlamamızı istemediğim bir kısım olan çok kısacık bir yerden bahsedeceğim. E, bunlardan bir tanesi timus bezi, bir tanesi ise epifiz bezi. Epifiz bezini zaten daha önce konuşmuştuk. Demiştik ki epitalamusun uç kısmında bulunan, yani ara beyin kısmında bulunan bir bezdi burası. Melatonin hormonu salgılayarak biyolojik saatin düzenlenmesinde görev alıyordu. Biyolojik saat günlük, aylık ve yıllık olabiliyordu. Mesela Dişilerdeki menstrual döngü aylık bir biyolojik saatti. Ee, bazı hayvanların kış uykusuna yatması ise yıllık bir biyolojik saatte. Bunu ise epifiz bezi salgılıyor şeklinde sizinle sinir sisteminde konuşmuştuk. Ee, çok fazla karşımıza çıkmayan fakat kitaplarda bu kadar olduğu için yine sizinle konuşmak istediğim timus bezi. Timus bezi kalbin üst kısmında bulunan lenf sistemiyle bağlantılı olan bir yapıdır. Lenf sistemini zaten biz dolaşım kısmında konuşacağız. Bizim bağışıklıkla ilgili kısmımızdır. Yani lenfosit, hangi lenfositleri? Timusun T'si, T lenfosit aklına buradan gelsin. T lenfosit hücrelerini işlev kazandırarak bağışıklıkta savaşmayı sağlayan hücrelerimizi oluşturacaktır. Ve bu işlev kazanmayı ise timik hormon sayesinde yapacaktır. Yani timus bezimiz timik hormon üreterek T lenfositlerin, yani bizim bağışıklık hücrelerimizin savaşçı özellik kazanmasını sağlayacaktır. E, bu ikisi dediğim gibi çok fazla karşınıza gelmeyecektir. Fakat kitaplarda göreceğiniz için bunları da sizinle konuşmuş olduk. E, bir sonraki dersimizde duyu organlarıyla devam edeceğiz.